Kimseye bahsetmiyoruz abi. Bu akşam burada olan burada kalıyor. Kimseye bir şeyden bahsetmiyoruz.
O ne lan?
Abi!
Kim ya?
Camı kapat İdris, İdris, İdris. Arkadaşlar dün çok önemli birinden bir hikaye geldi. Ya dünden beri uyuyamıyorum. Gözüme uyku girmedi. Tüylerim ürperdi hikayeyi dinleyince. Yola çıktığımızda anlatacağım size hikayeyi. Şu an ekibi toplamaya çalışıyoruz. Yani prodüksiyonumuzun yarısı hazır gibi. Sedat geldi işte, ekipmanları aldık. Ama inanılmaz bir şey geliyor. Takipte kalın. Evler böyle eski püskü yıkılmış. Ama aktif olarak 3 kişi, 3 tane hane hala da köyde yaşıyormuş. İkisini bu arada bilen duyan yok. Kim olduklarını bilen yok. Bir tane biri var. Sadece o da İdris miydi neydi adı? İdris diye bir adam yaşıyormuş tek başına. O da 77 yaşında mı ne, bayağı yaşlı yani.
O adam niye kalıyor?
Ne?
O adam niye yaşamaya devam ediyor?
Abi adam şu an yani 10 yıldır kimseyle irtibatta değilmiş. Köye gelenleri zaten taşlayıp kovuyormuş.
Taşlayıp kovuyor.
Gönderiyormuş. Aynen.
Biz de mi aynı şeye maruz kalacağız ama?
Bakalım abi, göreceğiz, bilmiyorum. Ya normalde insanlar oraya araştırmak için değil gitmiyor ki bizim gibi.
Köyde
Ya biz huzursuzluk yaratmaya gitmiyoruz sonuçta yani.
şimdi şöyle bir durum var. Senin dediğine göre 100 tane hane var. Bu 100 tane haneden sadece 2 ya da 3 tane mi kalmış?
Abi köyü terk etmişler diyorum sana. Herkes kaçmış gitmiş.
Herkes kaçmış. O boğum ne?
Aynen.
13 boğum muydu? 13 boğum muhabbeti ne abi?
13 düğüm vakası.
Düğün mü? Ha? Ne o?
Ya şöyle, köye vakti zamanında Hanife diye bir kız geliyor, tamam mı?
Evet.
Kadir diye bir çocukla tanışıyor. Ve aşık oluyorlar bunlar birbirlerine, evleniyorlar.
Tamam.
Hanife'yi de görsen köy ahalisinde kızı sevmeyen yokmuş. Herkes çok seviyormuş kızı. Sonrasında bunlar sürekli çocuk deniyor Kadir'le. Ama maalesef çocukları olmuyor. Bunu 3-4 sene falan denemişler sürekli çocuk yapmaya. Ama yapamamışlar. Yaklaşık Hanife 26 yaşına girdiğinde aniden bir hamile kalma durumu gerçekleşiyor. Yani köydeki kimse anlayamıyor bunu. Sonrasında gece abi köyde huzursuzluklar falan başlıyor. Hanife hamile kaldıktan sonra. İşte bağırış çığırış sesleri, sanki böyle bir tane çocuk sesi, sürekli olarak bir annesini kaybetmiş bir feryat var içinde. İşte köyde huzursuzluklar falan başlıyor.
Yani 100 hanenin gitmesinin sebebi bu Hanife mi? Yani ben anladım.
Ya işte o asıl muhabbeti anlatacağım sana.
Evet.
Köyde kaçırılma dediğim kaybolmalar başlıyor.
Tamam.
İşte 3-5 kişi kayboluyor. Evinde, yatağında, ölü bu.
Hamilelikten sonra mı oluyor?
Aynen, hamilelik esnasında oluyor. Daha çocuk doğmadı.
Hamilelik esnasında daha doğmadı.
Evet. Daha çocuk doğmadı.
Ha.
Sonrasında ölenler oluyor köyde. Sürekli olarak açıklanamayan bir şekilde. Bir de genç insanlar ölüyor yani. Yaşlılar da değil.
Allah Allah. Bir de genç insanlar derken ölümleri normal mi yoksa kayboluyorlar, cesetlerini de mi bulamıyorlar?
Ya bir anda cansız bedeni işte yatakta yatıyor mesela.
He, o şekilde.
O tarz bölümler. Olayın aslı abicim 13 boğum vakası diye geçiyormuş. İşte düğün, boğum, o tarz bir şey.
13 hane mi öldürüyorlar yoksa kişi mi?
Hayır ya, bunun 13'ün haneyle alakası yok.
13'ün ne mantığı var?
Ee?
Onu anlatacağım zaten. 13'ün neyle alakası var? Şimdi vakti zamanında Hanife'nin annesi Abdü diye bir adamla evleniyor, tamam mı? Bu adamla evlenmeden önce kadın bu cinlerle irtibatta. Bir tane cine de aşık olmuş. Kadın cinden bir çocuk istiyor.
Abi cinlerle nasıl bir bağlantı kuruyordu? Falcılık, falcılık.
Bu da anneannesinden kaynaklanıyor herhalde. Anneannesi büyü yapıyormuş, büyü bozuyormuş, işte fal bakıyormuş.
Ha.
Köyde çok tanınan biriymiş. Anneannesi de bu da el mi vermiş, ne yapmış, öyle bir şey. Sonrasında kabile diyor ki kadına, bize damızlık bir çocuk yapman için ondan damızlık bir kız çocuğu vermen lazım diyor. Yani biriyle evlenmen lazım. Ondan bir çocuk yapıp onu bize teslim etmen lazım. Kadın da tamam diyor. Abdü diye birini buluyor. İlk bulduğu kişiyle evleniyor zaten köyde. Kadın da güzel bir kadın. Hemen zaten kandırabiliyor şeyi, erkekleri. Albenisi yüksek bir kadın yani. Sonrasında bunların daha ana rahminden, daha çocuk yokken ortada 13 boğumla rahmi bağlıyorlar. Bunları bağlamalarının nedeni de kız çocuğu erişkin bir yaşa gelsin, ondan sonra bize teslim edilsin gibi bir şeymiş.
Bu 26 muhabbet de buradan mı geliyor?
Aynen öyle.
Ha yani 20 yaşında çocuk doğuramıyor. Orada sıkıntılar çekiyor zaten. Diyor dünyaya.
Kız 13 yaşına kadar hiçbir problem yaşamıyor. Normal bir işte insanmış gibi, yani bir çocukmuş gibi hayatını yaşıyor. 13 yaşından sonra kızda belli başlı bozulmalara başlıyor. Diyorlar ki işte bunlar psikolojiktir, bilmem nedir. Doktora moktora götürüyorlar kızı. Hiçbir şekilde çözemiyorlar. Sonrasında bir tane Bursa'dan bir hoca buluyorlar bunlar. İşte hoca kız da zaten aynı ortama girdiği anda çok böyle güçlü bir varlığın hissiyatını alıyor. Bunlara durumdan bahsediyor. Abdü kesinlikle inanmıyor böyle şeylere. Ama karısı çocuk Abdü'den değilmiş abi.
13 boğumla bağladıkları çocuk aslında o cindenmiş.
Cinden.
Bağlandıktan sonra çocuk 13 yaşından sonra bağların yarısı açılıyor. Yarısı çözülüyor. Sonrasında bunlar daha bilmiyorlar ya. Abdü kesinlikle inanmıyor çünkü kendi kızıymış gibi ona yine sahip çıkıyor, ona bakıyor. Çünkü DNA testi yaptırıyorlar. DNA testinde Abdü'nün çıkıyor çocuk.
Bu nasıl olabiliyor abi?
Abi orasını ben de bilmiyorum. Ben kadın
Hikaye bu şekilde mi yani? Abdü'ye cinle birlikte oluyor.
sonrasında kız evlenecek yaşa geliyor. Evleniyor ve kızın çocuğu olmuyor ya.
Hı.
26 yaşını beklemesi gerekiyormuş kızın. Bir 13 yıl daha beklemesi lazımmış yani. 13 boğumdan sonra. Boğumun tamamen çözülmesi için. 26 yaşından sonra da bu kabileden yasak ilişki yaşayıp kız ortaya çıktı diye cin kabilesi bütün köye musallat oldu. Hikaye bundan ibaret.
Şu an köyde yaşayan biri var mı?
Yani aktif olarak yaşayan işte 3 tane hane varmış ama iki hanede kim yaşıyor? Ne gören var ne bilen var.
Ama İdris'i biliyorlar bir de.
İdris'i biliyorlar aynen. Biz de İdris'in yanına gidiyoruz şimdi. Adam 77 yaşındaymış.
Ya ben çok gerildim abi. Ben sevmem hiç böyle şeyleri ya.
Arkadaşlar şimdi burası çok karanlık olmaya başladı. Yolu da çok takip edemiyorum. Birazdan da devam edeceğiz kayda. Şu an kapatmak zorundayız.
Ne giriyoruz?
Hayır. Duramam.
Abi bu köy yolu mu?
Abi durdur ineceğim ben.
Ya Serhat saçmalama ya. Manyak mısın oğlum sen, görmedin mi?
Ben görmedim.
Tüylerim ürperdi Allah'ım, çok kötüyüm.
Görmedim, ne o ne o ama?
Bilmiyorum dayı. Tanımlayamıyorum gördüğüm şeyi.
Ha, insan gibi mi yoksa?
Allah Allah. Hayır, böyle bir silüet gibi bir şeydi ananı be.
Bu ne oğlum?
Oğlum Allah. Of. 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 Çabuk eve ulaşmamız lazım acilen.
Ev dediğin o adamın evine mi?
Acilen eve ulaşmamız lazım. Oğlum çok kötüyüm lan şu an. Galiba geldik abi. Işık falan var mı?
Yaşayan biri var burada ya.
Ses mi?
Yok ses yok da yaşayan biri var burada yani.
İkinci hane burası.
İşte yıkık dökük falan değil evler.
Evet abi hiç yok.
Evet.
Bak şurada arkada var bir tane.
Galiba.
Işık var şurada bak. Arkada ışık var burada. Biri yaşıyor mu ya?
Kimse yaşamıyor. Burada kimse yaşamıyor mu? Burada yaşıyor. Bu arada cami de var. Caminin dibinde var mı?
Şurada ışık var şurada. Şurada arada. Şurada bir ev var. Bu ne oğlum?
Köpek atla kavga ediyor galiba. Bak.
Oğlum kaç lan? Şuraya falan baksana ha. Ne zamandan kalma.
Girelim mi içeri?
Ulan bırakıp gittiler beni geri zekalılar ya. Bu kadar korkak olabilir mi insan ya? Bu kadar korkak olabilir mi? Köyde de kimse yok ya. Nasıl bir yere geldik? Bunlar nereye gitti? O kim lan orada? Benim arkadaşlarım buradaydı da onları kaybettim. Onları arıyorum. Gördün mü iki kişi?
Görmedim. Bu saatte ne işin var senin burada?
Sen... Ya biz bir duyum aldık da o duyumun üzerine bir bakmaya geldik buraya.
Ne?
Ya 12, 13 boğum vakası mı öyle bir şey? Var mı senin bir bilgin?
Doğru var evet.
Ne abi?
Doğru var.
Abi ya biraz bahseder misin bana?
Bahsedemem, git buradan. Git buradan git.
Ne oldu abi şimdi? Ne yaptım ben ya?
Bak git buradan. Burada insan yaşamaz. O ev cinli.
Nasıl yani ya?
Cinli ev.
Arkadaşlarım?
Arkadaşlarım ölmüş olabilir.
Ne diyorsun abi sen ya? Abi! Abi vallahi dur ya. Bak vallahi çok korkuyorum abi lütfen. Ne yapayım, gideyim mi ben?
Durduğun hata git.
Abi! Kim ya? Abi gelme. Ya oğlum siz aptal mısınız lan? Oğlum çabuk buradan çıkmam lazım.
Ne oldu?
Abi İdris'i gördüm yemin ederim gelirken konuştuk ya.
Evet.
Ya oğlum gidin buradan falan dedi bak.
Oğlum ben dedim bak ben korkuyorum amına koyayım.
Hikayeyi... Abi hikayeyi biliyor, anlatmıyor adam.
Korkuyorum.
Oğlum arkadaşların ölmüş olabilir dedi bana.
Biz seni arabada bekliyorduk biz seni.
Sen mi ölmüştün amına koyayım?
Kahretsin ya. Lan ne bileyim oğlum siz gerizekalı mısın sen? Geldiğimiz yere bak, başınıza bir şey gelmiş olabilir. Ne yapayım, bekleyeyim mi orada mal gibi? Haber mi verdiniz bana arabada bekliyoruz diye? Çıkmamız lazım buradan acilen. Kim işte bu. İşte bu, camı kapat, camı kapat.
Ananı sikeyim.
Camı kapat İdris, İdris. İdris. İdris.
Abi nerede bu amına kodumun köyünün çıkışı ya? Bu kadar yol mu geldik de oğlum biz?
Geldik geldik geldik. Geldik.
Bir şey diyeceğim bak, kimseye bahsetmiyoruz abi. Bu akşam burada olan burada kalıyor. Kimseye bir şeyden bahsetmiyoruz. Ben iyi değilim abi. Ben iyi değilim. Ya abi kapat şu kamerayı ya.
Kapat. Harbi kapat şunu ya.
Vallahi kapat ya.
Gerçekten.
Ya bırak arkadaşlar. Olay gerçekmiş, tamam mı?